Gel temiz.
Murat! Murat dur. Hayatında biri mi var diyorum sana.
Duymadan rahat etmeyeceksin. Yakamdan düşmeyeceksin değil mi Mine? Evet. Kalbimde biri var.
Açık. Kim peki ha? Kim var? Kim? Kim? Ha, söylesene kim? Kim? Söylesene kim diyorum sana.
Gülizar.
Çok fazla gaza basma, dikkat çekme. Hafiften alalım voltayı, hadi yürü. Tam üne kavuşacakken cesedi iki ayrı yakada bulundu manşetlere çok yakışacak ha. <laughs> Aa, bak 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 son kez bak kahramanına bak gidiyor bak. Tamam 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 güleceğim tamam.
Mine. Mine. Mine.
Yok, yok. Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorum de ne olur, ne olur, ne olur Allah aşkına yalan söyle.
Mine!
Yalan söyle.
Sordun, söyledim. Ben Gülizar'a
Ya hayır. Hayır Gülizar aşık değilsin sen. Ya yapma. Sen beni vazgeçirmek için yapıyorsun biliyorum. Ne olur, ne olur Allah aşkına yalan söylediğini söyle ne olur.
aşığım.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Biliyordum o geldiğinden beri senin peşindeydi. Ya nasıl kanarsın sen buna ya? Nasıl? O benim mutluluğumu bozmak için yaptı. O beni delirtmek için yaptı. Nasıl kanarsın buna? Sen o pavyon çıkması kıza.
Mine! Ağzını topla. Gülizar'ın hiçbir suçu yok.
Allah kahretsin. Bir de kalkmış bana onu savunuyorsun. Allah belanı versin. Ya nasıl yaparsın ya? Ben varken ona nasıl aşık olursun sen? Nasıl aşık olursun?
Mine! Yeter! Kendine gel!
Bir kendine gel. Sana son kez söylüyorum. Bitti. Anladın mı? Bitti. Zaten çoktan bitmişti ama yeni farkına vardım. Bunu anla artık. Bak, Gülizar karşıma çıkmasaydı da bitecekti. Anlıyor musun? Bu ayrılığın ikimizden başka hiç kimseyle ilgisi yok.
Küpe nerede ya? Aa. Küpem nerede ya? Aa. Küpem nerede ya? Ya.
Bunu mu arıyordun?
Arkadaşlar hepiniz bir kez daha hoş geldiniz. Gülizar Hanım birazdan burada olacak. Zeynep Hanım için de sizi biraz konser sonuna kadar bekleteceğiz. Şimdiden teşekkürler.
Si. Arkadaşlar merhaba. Ben Gülizar'ın annesiyim. O şu anda çok heyecanlıdır. Dualar falan ediyordur karşınıza çıkmadan evvel. Ben de öyle yapardım. O da benden öğrendi. Ben de üstadlarımdan öğrendim. Bizzat kendim de ses sanatçısıyım. Bizim evimizde saz söz hiçbir zaman eksik olmazdı. O yüzden Gülüm'ün kulakları musikiyle doludur. Şimdi ben de yani acaba bu arada diyorum size bir iki kuble bir şey mi söylesem?
Çok teşekkürler.
Ha, anladım şeyden gelecek.
Çok gelecek.
Teşekkürler, teşekkürler.
Gülizar Hanım gelmeyecekse biz salondan görüntüler alalım o zaman.
Yok canım, olur mu öyle şey? Ben gideyim bakayım bir daha.
Tabii hemen.
Geliyor şimdi, geliyor.
Hemen. Gelir, hemen gelir.
Gülizar. Aa.
Suzi.
Gülizar'ı gördün mü? Basın bekliyor.
Hayır görmedim de bunu buldum dışarıda. Yan kapının orada. Niye çıksın ki dışarı?
Bilmiyorum. Üstünü başını da değiştirmiş, çıkarmış.
Kim ya? Gülizar mı?
Ha. Babaannesinin yanında mı acaba? Heyecanlandıysa onun yanına gitmiştir.
Vallahi Hayri Hanımlar çıkarken baktım ben yoktu Gülizar yanlarında.
Peki sen sahneden sonra Gülizar'ı hiç görmedin mi?
Ya şey yani alkışların sarhoşluğundan ben biraz selamda takılmışım. Ama arka tarafa baktım yoktu.
Vallahi ben de hiç görmedim onu.
Tamam biriniz arasın bari Gülizar'ı.
Dur, dur, dur. Şurada telefonum. Ya Allah'ım ya.
Burada.
Telefonu da burada. Şimdi bir dakika ya.
Ne oluyor ya?
Velveleye vermeyin. Tamam, velveleye vermeyin yani. O öyle heyecanlanınca saklanır. Çocukken de yapardı öyle şeyler. Ben gidip bir tuvalete bakayım. Sen de Kartal Bey'e gitti ki Fettah basını oyalasınlar.
Tamam hadi çıkalım.
Hadi Fettah hadi. Hadi Fettah. Fettah gel. Al şunu.
Ne o? Gelecek konserin için yeni dans figürlerin mi? Ha? Var ya. Hadi yine iyisin ha. Hadi yine iyisin. Sayemde acayip prim yapacaksın kızım ya. Kaçırılan star. Reklamın iyisi kötüsü olmaz değil mi?
Ya sen salak mısın Teksoy ya? Sen ne olacağını sanıyorsun ya? Ne kurtulabilecek misin sence? Ulan polisin elinde kabak gibi yüzünün fotoğrafı var, görselin var salak. Ne sanıyorsun? Ne olacak? Kurtulacak mısın?
Yavrum benim sen böyle şeyler için o güzel aklını yorma. Ben her işten, her şekilde sıyrılırım evelallah. Hele ki çıkış biletim sen olduktan sonra. Bana bak, sakın durma devam et ha, bas.
Abi önümdekiler durunca nasıl basayım?
Ya Allah kahretsin seni ya. Ara şu kendi telefonundan kaptanı da ver bana. Hiç öyle ucuz numaralara girmeyelim. Hanım hanımcık oturalım, benim canımı sıkma. Tamam mı yavrum? Hadi.
O yemeğe geldiğim için çok hatalıyım. Tamam mı?
Esas bende hata ki seni yemeğe götürdüm.
Öyle mi? Öyle mi beyefendi?
Evet.
Ben anneme gidecektim.
Evet.
Her zaman bencilsin.
Tamam neden? Lütfen tamam.
Her zaman.
Tamam lütfen.
Bir teşekkür edecektim.
Yeter artık. Çocuğun yanında tartışmayalım.
Ben sana söyledim.
Tamam. Tamam.
Alo. Ha kaptan benim Teksoy, ben Teksoy. Vallahi sen tamamsan ben de tamamım. Bir bilemedin iki güne parayla beraber sendeyim. Ya bilmiyorum, hızlı da olabilir, zaman da alabilir. Bunların işi belli olmaz. Tamam sen sakın ayrılma limandan bir yere bak. Aman diyeyim ha.
Anne. Anne. Anne.
Ne var be ne? Ne dürtüyorsun?
Çocuğa bağırıp durma.
Tamam o iş bende. Hadi eyvallah. Ya yürüyün ya yürüyün, yeşil yandı be. Memleket meselesi. Al telefonunu al.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.